Kesinlikle yaptırmalıyız. Aslında bu pandemi süreciyle ilgili öğrendiğimiz en önemli şey bir enfeksiyon hastalığının tedavisinde tek ve gerçek çözüm aşı. HPV enfeksiyonu da bir enfeksiyon hastalığı önlenmesi için elimizde olan bugün sahip olduğumuz aşıdan herkesin mutlaka yararlanmasını istiyoruz. Türk Jinekoloji Obstetri Derneği de bununla ilgili önümüzdeki dönemde bir çaba içinde olacak. Geçmiş dönemde farkındalığı arttırmakla ilgili açıklamalar yapıldı. Dolayısıyla aslında diğer aşılar gibi kapsam altına alınırsa ve herkes aşılanırsa rahim ağzı kanserinin de çok çok azalacağını söylemek mümkün. Bazı ülkelerde sosyal güvenlik kapsamı içerisinde, bizim ülkemizde henüz değil ama imkanı olan herkesin bu aşıdan yararlanmasını ben öneriyorum.